Sen şimdi gözlerinin kahvesini çevreleyen ince çizginin muntazam güzelliği gibi uyuyorsundur uzandığın yerde. Uzandığın yer ne kadar talihli olduğundan habersiz. Ben gözlerimi kırpmadan katran bir rüyayı uyuyorum sensiz. Ve bütün kırılmış sabahlara uyanıyorum, gözlerinin hizasında tutarak kalbimi. Yine de kalbim gözlerinde yaşamaktadır. Attığı, nefes alıp yaşadığı yerdir orası. Gözlerin kalp yapandır bir kalbi. Yani diyebilirim ki sevgi, merhamet ve elbette dünyada cennet. Sen şimdi bütün iç sıkıntılarından, yarının telaşlarından, insan hışırtılarından, vefasız yarın hatırsız kalbinden uzakta, bembeyaz bir ufku uyuyorsundur lekesiz nefesinle. Ben talihin bana gülen yüzünde adını kokluyorum kışı yaşayan sesimle. Sanki bahar ilk kez uğramış dünyaya, tanımıyor onu hiçbir sokak. Diyorum belki de bahar, senin açtırdığın çiçekleri, içimin iklimine düşürdüğün cemreleri bilmiyordur. Sen şimdi azgın kalabalıkları yaran, durgun bir ses gibi yatağınla bölüyorsundur hasretin içine düşürdüğü zemheriyi. Karlar yağıyorken yorganının üzerine lapa lapa, göçmen kuşlar hücum ediyordur sıcacık kalbine, terk ederek soğuk evlerini.
Ben bir çöl gibi kurutuyorum yağmurları sinemde. Bulutlar senin olsun. Kalbinin vahası kuraklık nedir bilmesin diye. Yağmurlar ve rahmet ve kana kana su senin olsun diye. Suna suna kanı geceye gözlerimden akıtıyorum yağmurların yetmediği her yere. Sen şimdi kirpiklerinle çevrili, koyu kahverengi, bulutları hatmi çiçeği, bir uykunun koynundasındır sessizce. Göğsünde amansız bir letafet, kollarında dünyayı taşıyacak bir dirayet uyuyordur seninle. Ben tüm bunları görmeden izliyorum, uzaktan dalarak güzelliğine. Yetim bir cümlenin kulağını büküp içime işliyorum sesinden öğrendiğim metruk alfabeyle. Ruhumda açılan yarayı o kapattı gözleriyle. Sen şimdi kurulmamış bir düş gibi taptaze ve dupduru uyuyorsundur öylece. Ben küflenmiş bir kabusu ufalayıp yediriyorum içimin akreplerine. Çizgisiz karanlıklar beğeniyorum kendime. Çizgili sancıları iç bükey çekmek için. Sen bütün şiir boyunca uyuyorsundur. Yanaklarını okşuyordur hecelerim. Ben yaşlanıyorum sensiz uykuların boşluğunda. Yalnız yazıldığım her dize biraz daha artıyor ses tellerimi. Sen şimdi uyuyorsundur saman yolunu gezer gibi. Uyu elbet. Uyu kalbimin didesi, gönlümün neşesi, hüznümün yalın sesi. Uyu, uyu da aklının uğultusu eksilsin. Sonra uyan, sesimden sök bütün ümitsizlikleri. De ki, senin için açtım bu mısrada güneşim diye sevdiğin gözlerimi.
Uyu elbet. Uyu da turnalar rüyana girmek için delirsin. Uyan sonra bakışlarınla garip gönlüm sevinsin. Uyu, uyu da bir an önce uyan sevgilim, uyan sevgilim.